Hayırdır? Nereye?
Ha ne nereye? İşe gidiyorum anne işe.
Olmaz. Geç otur oturduğun yerde.
Anne ya ne demek olmaz? Bırak en azından işe gideyim ya. Biliyorum kızgınsın ama olmaz.
He, olmaz. Sanki ben bilmiyorum. O adını anmak istemediğim oğlanı görmeye gidiyorsun değil mi? Kızım sen onu göreceğinden fazla görmüşsün zaten. Kır dizini otur evinde.
Anneciğim ben niye Kerem'i görmeye gideyim? İşim var, işim benim. Bir sürü yapmam gereken iş var. Hayır ne desinler arkamdan? Şey mi desinler? Ha patronun karısı o işe gelmiyor mu desinler?
Sen kimsenin karısı değilsin.
Annem bak tansiyonum çıktı işte hastaneye gittik dedik. Ama hadi bugün gitmedim. Hadi yarın da gitmedim. Hadi sonraki gün gitmedim. Ama bir şekilde gideceğim işe inanmazlar ya. Vallahi bir şey olduğunu anlarlar. Ben kaç gün gitmeyeceğim işe.
Kimsenin hiçbir şey anlamaması lazım. Hele Rıza'nın hiç. Sizi de mahveder. Vallahi bizi de mahveder.
He, he annem aynen bak ben de onu diyorum işte. O yüzden benim işe gitmem lazım. Hiç kimsenin bir şey anlamaması gerekiyor.
İyi. İyi o zaman hadi kalk. Ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun anne?
Ha ne nereye? Bunları önceden düşünecektin Ayşe Hanım. Ya ikimiz beraber gideriz ya da kırar dizine oturur benimle birlikte pirinç ayıklarsın.
Tamam anne tamam hadi gidelim tamam.
Nazmiye, ben Ayşe'yle çıkıyorum.
İyi.
Yengem hadi görüşürüz kolay gelsin.
Sağ ol yengem, size de.
Vay arkadaş ya. Gün geçmiyor ki yeni bir dert güncellemesi gelmesin. Ben de kendimkine dert diyordum bro. Ayrı mısınız yani şimdi?
E, fiziksel olarak evet, biraz öyle oldu. Şimdi Melahat teyzeyi hasta sanıyorlar. O yüzden Ayşe eve gelemeyecek. Allah'tan şirket var da görüyorum, yoksa dayanamazdım.
Ya senden bu kulaklar bunları da mı duyacaktı ya? He? Kardeşim gelir şimdi birazdan sevdiceğini. Görüşürsünüz merak etme.
Gülme oğlum, iş ciddi diyorum. Bak o kadar sevgi dolu Melahat anne bir anda öfke saçan bir insana dönüştü. Anlamıyorum ben de. Ayşe de üzüldü tabii.
Atlatırsınız abi. İnanıyorum ben size.
Bence de atlatırız. Atlatırız da şimdi Ayşe'nin moralini bir toplamamız lazım. Ee, bak bugün biz sinemaya gidecektik. Diyorum ki ben bir sinema bileti alayım. Gideyim. Sen de benim yerime buraları idare et, olur mu?
Al al abi hallederiz biz burayı.
Heh, sağ ol bro. Hemen bilet bakayım ben. Bak bu sevgililik aşamaları önemli. Bunları çabuk geçmemek lazım. Sindire sindire. Yavaş yavaş.
Tabii.
Ha. Aa, Ufuk Faciası iki gelmiş. Bak bunun ilki de iyiydi ha. Güzel uzay korku, ben bunu alayım.
Yok be abi ya. Hiç kız için değil.
Niye?
Ne bileyim uzay, savaş, korku bir şeyler. Bak çapkın kızın maceraları var, o iyiymiş.
Ha. İyi.
Kaynanan taarruzda.
O daha iyi diyorsun. Bulamıyorum onu.
Abi orada arama baksana, naklen yayın var şurada.
Lan!
Ne alaka ya? Ne iş var burada?
Geçmiş olsun bro.
Burada da mı?
Anne ya, anne herkes bize bakıyor ya. Veli toplantısına gelmiş anne gibisin. Ben de onun yanındaki küçük çocuğu gibiyim. Ne yapıyorsun böyle, olmaz ama.
Olur olur. Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel olur.
Anneciğim bak görüyorsun etraf kalabalık. Ya biz burada Kerem'le baş başa kalamayız ki. Hadi bak için rahat ettiyse ben seni bir taksiye bindireyim eve git. Hadi hem dinlenirsin ha.
Bana bak. Sen böyle konuşunca ben iyice pireleniyorum ha. Burası mı senin yerin?
Hmm.
Ha, geç sen otur. Ben de şu sandalyeye oturacağım. Oradan da beni kimse kaldıramaz. Örgümü de getirdim. Öyle oturacağım burada akşama kadar. Alo.
Hah, alo. Melahat Hanım nasılsınız?
Ha, iyiyim, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın Dünür?
Ee, ben bir arayayım dedim merak ettim bir sıkıntı falan yok değil mi? İyisiniz.
Ee, yok, ne sıkıntı olsun ki?
Vallahi ne bileyim. Ayşe seni de etkileyip kandırmış olabilir. O yüzden tedirgin oldum bir seni arayayım dedim.
Ha, senin oğlan önümde arkamda türlü şeytanlıklar yapıyor ama ben öyle kolay kolay iş etmem.
Ya- Yani içim rahat olsun değil mi?
He, he, içi rahat olsun. Şirkette tepelerindeyim ama. E, gene de tedbiri elden bırakmamak lazım. Böyle en ufak bir boşlukta... Maazallah ya. Tövbe tövbe.
Ay, neyse neyse artık yani el birliğiyle ayrı tutacağız onları yani. Başka çaremiz yok. E hadi kolay gelsin size. Görüşürüz.
He, sağ ol sağ ol. Hadi oldu hadi.
Melahat teyze ne yapıyorsun sen burada?
Ee, öyle bir ziyarete geldim kızım. Ee, iyi misin sen, nasılsın?
İyiyim iyiyim hoş geldin. Oh. Sen nasılsın?
Ben iyiyim de arada bir böyle tansiyonumu fırlatacak bir şeyler oluyor. Onun dışında iyiyim.
Ayşe, hoş geldiniz. Aman efendim, kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Melahat anne, ver elini öpeyim. Hmm. Bilseydim geleceğinizi...
Ne yapardın? Güzel bir yalan daha mı atardın? Alışkınsınız siz, yapardınız.
Anne, siz annem yapma.
Yok, beklemiyordum manasında söyledim.
Bekle damat. Sen beni hep bekle artık. Hep bekle. Beni buralarda bekle.
Hı. E, peki madem. E, ben sizi şeyde ağırlayayım. Arkada e, V I P misafirlerimiz için özel bir odamız var. Rahat kanepe. Burada şimdi rahatsız olursunuz bu sandalyede.
Evet anneciğim bak sen burada zaten belim falan ağrı getir. Biz sabah kuşağı programları başladı. Sen onları çok seversin.
Bırak.
Evladım beni kimse buradan kaldıramaz. Ben bu sandalyede oturacağım. Sen de buralarda çok fazla dolaşma. Hadi git odana. Ne biçim patronsun sen ya? Ne biçim? Ne geldin benim başımda konuşuyorsun? Hadi git odana. Hadi. Gözüm üstünde bak. Hep senin üstünde gözlerim. Görüyor musun bunları? Hmm.
Şş, anne, annem adam şirketin sahibi olmaz öyle. Ayıp.
Sen de benim kızımsın. Ne olacak? Onu ne yapacağız?
Tamam Ayşe, sorun değil. Ee, ben gideyim. Bir şey ikram edelim size, çay kahve.
Yok yok istemez. İstemez. Git git odana git hadi.
Ee,
Şişt, şişt. Ne oluyor? Önüne dön. Önüne dön. Hadi git. Hı. Ben de biraz bacaklarımı açayım ya. Vallahi stres oldum. Bu nedir? Dur bakayım. Şunu da şöyle. Gözüm üstünde. Haberin olsun. Senin de üstünde. Hı.
Efendim Yelda teyze?
Hah, alo Ceyda'cığım. Ya biraz önce Melahat Hanım'la konuştum ama ne bileyim bir sana da sorayım dedim. Durumlar nasıl?
Melahat teyze akbaba gibi başlarında. Göz açtırmıyor.
Ah, tamam tamam emin olmak istedim.
Yelda teyze. Sence bu işe yarayacak mı?
Ay Kerem gözü karartmış durumda Ceyda. Vallahi ben sana o kadarını söyleyeyim. Biraz daha sabredeceğiz artık.
Tamam. Merak etmeyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?